iki bin on yedi senesinde Denizli İş ve Meslek Sahibi Kadınlar Derneği olarak kurulduk. Aslında büyük bir dernek değiliz. otuz beş kadar üyemiz var. Kurulduğumuz andan itibaren amacımız kadınlara dokunabilmek diyelim. Biz ilçelerde faaliyetle, faaliyet sürdüren bir sivil toplum kuruluşuyuz. Öncelikle onu söylemek isterim. Denizli'nin ilçelerine gidiyoruz. Arkadaşlarımla beraber buralarda dolaşıyoruz. Dolayısıyla oradaki kadın üreticileri buluyoruz. Kadın kooperatifleri yoksa oluşturma konusunda onlara teşvik ve destek oluyoruz. Ve e, oradaki e, kadınlarla bu dayanışmamız sonuç olarak ilçelerin de kalkınmasına tabii ki sağlamış oluyor.
Sağlıyor, evet.
Dolayısıyla e, çalışma alanımız da şu: kadınların ürettikleri ürünlere pazar alanları oluşturmaya çalışıyoruz.
Hmm.
Yapmaya çalıştığımız şey şu. Şimdi burada bir şey üretiliyorsa biz gidiyoruz, ona bakıyoruz. Acaba bu ürünü nasıl pazarlayabiliriz? Bu konuda onlara gönüllü destek oluyoruz.